Öncelikle geçtiğimiz hafta büyük bir acı yaşadık. İzmir'de deprem oldu. Tabii Manisa'da bayağı bir sallandı. Çevre iller de bir sallandı. Şöyle söyleyelim, bu depremin merkezi Manisa olmuş olsaydı Manisa bu depreme ne kadar hazırlıklı olurdu ve sonuçları nasıl olurdu?
Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Biz de kendimiz İzmir'den buraya gelmiş olduk. Bize deprem olan bölgesi en fazla 3-5 kilometre uzaklıkta Doğanlar'da oldu. Çok üzüldük, çok ağladık, çok sızladık. Bugün oraya gelen buraya da gelir. Buna da üzülürdük. Fakat bizim istediğimiz nedir hükümetimizden? Yapılan konutların temel binalarının altı sağlam olması, halkımızın sağlam yerlerde oturması. Bu depremler artık arkası arkaya gelebilir. Bunu depremzade ustadlarımız da ifade ediyor. Anlatabildim mi? Bunu ifade ediyorlar. Bunlara hazırlıklı olmamız gerekiyor. Nasıl hazırlıklı olacağız? Hükümetimiz bunu başta önüne alacak, eline alacak, bakacak, kaldıracak. Yani iyi bir zeminde iyi bir konut evleri olsun isteriz. Vatandaşlarımız sağlıklı olmasını isteriz.
Sizler bir de vatandaş olarak kendi apartmanınız, yaşadığınız binanıza herhangi bir test yaptırdınız mı? Yaptırdığınız durumu varsayalım. Çürük çıktığında yıkmayı veya yıktırılmasına razı olur musunuz?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim şu anda oturduğumuz binalarımızın testini yaptırdık dersek yalan olur. Fakat eski bina. Nasıl eski bina? Dağlar üstünde kurulmuş. Bilmem bilir misiniz, İzmir'de yıkık kemer var. Dağlar üstünde kurulmuş. Oralara pek fazla zaval gelmiyor. Zemini kuvvetli olduğu için. Ama boşalan yerler bu Doğanlar, Kuruçay, efendim Yenişehir, efendim bilmem, buraları boşluk yerler. Zamanla buraları bataklık olan yerlermiş. Duyduğumuza göre. Sağlık ister mi, şeyi ister miyiz? Zeminin sağlam olmasını, ölçtürmesini isteriz. Sağlamlığını bilmek isteriz. Bunu mutlaka halk olarak isteriz. Bunu hükümetimizden isteriz. Gelsin adamları yetiştirsin, çıkarsın. Semt semt göndersin. Her eve bir şey, alet taksın, ölçümünü yapsın. Biz bundan memnun oluruz yani demek istediğimiz.
Müteahhitler ve mühendisler, hani şu binayı yerine vesile olup da kuranlar malzemelerini adaletli bir şekilde para kazanmayı rica ediyorum.
Malzemeden çalmasınlar.
Aynen. Biz gecekonduda oturuyoruz. İzmirliyiz. Orta direk bir vatandaşız. Normaldir. Normalde insanız da. Vallahi bizim evler
Bahçeli.
Rezidanslardan sağlam.
Peki devlet sizin evlerinizin çürük olduğunu söylese, asıl sorun bu aslında.
Evet.
Siz razı olur musunuz o evin boşaltılmasını, çıkmasını?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii ki bir neyse o. Bu ev yıkılacak, tamam benim ücretimi versin veyahut da bana başka bir ev versin. Alayım eşyamı, çıkayım gideyim.
Yani benim fikrim, kendim İzmir'de inşaat sektöründe hizmet veriyorum. Benim fikrim tabii ki kentsel dönüşüme ihtiyacı olan binalarımız var ama bu kentsel dönüşüm yık aynısını yap şeklinde değil de daha ada lejantlı olursa daha güzel tabii ki sonuçlar alırız. Ha, şu an bir deprem olursa şöyle bir bulunduğumuz konuma da bakıyorum. Zaten gördüğünüz gibi imar verilmemesi gereken yerlere verilmemiş. Verilen de inşaatında bulundum, bodrumu özellikle yapıldı. Üstüne özellikle kalın kolonlar, gerekli kalın demirler. Yani her türlü takiple beraber yapıldı buradaki inşaatlar. Bu bölgeyi bildiğim için rahat konuşuyorum. Yani bence İzmir'den bir tık daha dayanıklı oluruz diye düşünüyorum. Çünkü genelde bitişik nizam bizim mimarimiz. Bitişik nizam takdir edersiniz. Tek başına bir temelden daha sağlam oluyor. En nihayetinde dört kanatlı bir inşaatın iki kanadı bir yere dayanmış oluyor. Bu şekilde İzmir'den daha dayanıklı olduğumuzu düşünüyorum. Bir de zeminimizin kaya olması da bunun şeyinde var.
Sanırım siz müteahhitsiniz.
Evet, müteahhitlik yapıyorum.
Peki şöyle bir sorun var aslında, şikayet var daha doğrusu. Müteahhitlerin malzemeden çaldığına dair durumlar olduğu söyleniliyor.
Yani
Siz bununla ilgili ne söyleyeceksiniz?
bu konuda birebir de yaşıyoruz. Yapı denetim firmaları ve belediye inşaatın her anında var. Temeli kazmamdan önce geliyorlar. Temelim bitti, çatım bitti, artık inşaatım bitti, oraya kadar geliyorlar. Ve benim orada bir hata yapma lüksüm yok. 20 santim, 5 santim bile bir hata yapılsa gerek yapı denetimler, gerek belediyeler buna zaten müdahale ediyor. Yani bunu yaşıyoruz, hata yapmıyoruz. Niye? Her anda bizim gözden kaçırdığımızı bile ya belediye gözden kaçırmıyor ya yapı denetim gözden kaçırmıyor. Bu yüzden öyle malzeme çalmak, ne bileyim eksik yapmak falan söz konusu değil.
Vatandaşlara aslında sormak istediğim bir soru da şuydu. Siz müteahhit olduğunuz için sadece sizin yorumunuzu almak istiyorum. Şimdi şöyle bir durum da var aslında. İnsanlar yaşadıkları binalara test yaptırmıyorlar. Yaptırmaları halinde bile çürük çıksa bazı kişiler evlerini yıktırmamak için muhalefet oluyorlar. Siz böyle şeyler yaşıyor musunuz? Yaşıyorsanız neler söyleyeceksiniz?
Yani böyle bir durum yaşamadım ama takdir edersiniz ki bir pandemi sürecindeyiz. Bunda bile insanlar sırf evden çıkabilsin diye pozitif olduğunu saklıyorlar. Şimdi bu tarz mentaliteye sahip insanlara da bir şey diyemiyorum. Ama onun harici bahsettiğiniz insanların %90'ı testini yaptırır, hasarlı çıkarsa evinden ayrılır.
İnsanlar bu depreme hazırlıklı değildi. Kimse de umut etmiyordu o şekilde olacağını. Çünkü saat 2-2.30'da Allah'tan ki saat gündüz 2-2.30 civarında oldu bu deprem. Eğer gece olmuş olsaydı, hani ölenlere Allah rahmet etsin İzmir'deki olan kardeşlerimize. Eğer gece olmuş olsaydı belki 1000-1500 kişi ölürdü. Rahmetli olurdu. Doğru mu?
Şimdi gündüz olduğunda dolayı kimi bakkala gitti, kimi işteydi, kimi oradaydı. Onda o kadar zayiat olmadı ama yine bayağı bir zayiat oldu yani. Allah yardımcıları olsun.
Aynı İzmir gibi. Adam çürükse çürük demiyor, illa sağlam diyor. İçinde oturan da aynı diyor. Bunu hepimiz biliyoruz yani. Söylemeye de gerek yok.
Peki <coughs> siz binanıza test yaptırmanız halinde çürük çıkmış olsaydı binayı boşaltmayı tercih eder miydiniz?
Ya bak o var işte. Ekonomim düzgünse yaparım. Bir an önce olsun derim. Bunu esasında devlet mesela diyorlar ki belirli bu vergi alıyorlarmış bazı yerlerden. O vergileri diyorlar burayı şey yapmaları lazım diyorlar yani. Kredi mahiyetinde verilmesi gerekiyor diyorlar. Böyle şeyler yapması lazım devletin. Devletin bunu teşvik etmesi lazım. Devletin teşviği olmadıktan sonra bu zor yani. Çok az bir maliyet olan bir şey değil.
Manisa'ya.
Vallahi biz de hazırlıklı değiliz. Bina açısından bizim burası da pek kuvvetli bir yer değil. Çok çürük binalar var ama bunlar belli değil. O başka. Ama bunları bilmiyorum. Biz de çok kötü yaşayabilirdik bu depremin şeyini durumunda. Ne olurdu bilemem yani bunlar herhalde yaşardık biz de kötü sonuçlar. O da şeyin depremin vuruşuna yerine göre değişebilirdi.
Peki test yaptırma hakkında neler düşünüyorsunuz binalara?
Test
Yaptırır mıydınız? Yaptıracak mısınız?
ya yaptırılırdı tabii. Biz yaptırdık zaten kendi binamızı daha önce. Bir boyama olayı vardı daha önce. Boyamadan önce dedik bir test yaptıralım. Sonuçta iyi normal çıktı yani.
Çürük çıkması durumunda itiraz edecekler o çıkar mıydı sizin apartmanda?
Kime itiraz edeceğiz? 20 senelik bir binada oturuyorum. Kime itiraz edeceğiz?
Genelde bazıları evlerini boşaltmamak adına çürük olduğunu bile kabul etmiyorlar.
O olmaz işte. O yanlış.
Ya depremlere hazır olacak bir şey yok ya. Müteahhitler hırsız olmasa hiçbir şey olmaz.
99 depreminden sonra olan binalarda Allah şükür pek sıkıntı yok. Ama 99'dan önceki olan eski binalarda, 30 senelik, 40 senelik binalarda yetkililerden istediğimiz tek şey binaların tek tek kontrolü.
Binalar kontrol edilirse ve yaşadığınız binaya çürük raporu verilirse boşaltır mısınız?
Niye boşaltmayayım? Herkesin hayatı önemli yani. Boşaltmak her vatandaş için geçerli.
Bazı insanlar muhalefet oluyor. Yaşadığı apartmanda bazı insanlar muhalefet çıkıyor. İşte biz boşaltmayız falan diyorlar. Bunların sebepleri nedir sizce?
Yetkililerimiz devlet olarak, belediyemiz olarak yıkılacak olan bir binaya karar veriliyorsa buna vatandaşın tepkisi maddi açıdan olabiliyor ancak. Yani benim düşüncem şahsen bu. Şimdi bina yıkıldı, üzerine nereden para vereceğiz, nereden bir daha ev sahibi olacağız diye düşünebiliyor insanlarımız.
Peki siz vatandaş olarak test yaptırmayı düşünüyor musunuz binanıza?
Efendim?
Binanıza test yaptırmayı düşünüyor musunuz?
Test yapılır. Benim binam 2008 binası. İstedikleri test yapabilirler.
Ha, Manisa yeni binalar hazırlı da eski binalar çok kötü yani.
Peki siz vatandaş olarak Bir test yaptırdınız mı? Yaptırmayı düşünüyor musunuz kendi binanıza?
Düşünüyoruz. Merkez Efendi'de oturuyoruz.
İtiraz edenler var mı? Hı hı.
Düşünüyoruz. Yani şu an Manisa'da yani korkuyoruz yani.
Peki bu binaların yıkılmasının sebebi nedir size göre?
Yani eski yapı olduğundan çoğunluk. Manisa'da İzmir'dekiler için mi?
Ya Manisa olur, İzmir olur, yıkılan bina.
İzmir'de televizyondan izlediğimize göre çok eski yapı binalar. Beton ve demir kaliteleri düşük olduğu gözüküyor. Haberlerde dinliyoruz. Yani içler acısı bir durum. Bir an önce kentsel dönüşüm gelmesini istiyoruz.
Evet, kentsel dönüşüm hakkında neler söyleyeceksiniz Manisalı olarak?
Yani eşit bir şekilde dağılım olursa daha iyi olur düşünüyoruz yani.
Eşit bir dağılım.
Rant şeklinde olmazsa, vatandaşı fazla yüke binmeden hizmet getirilirse daha iyi olur yani.
O acıyı çok derinden yaşadım. Çok üzülüyorum. Allah kimseye öyle acılar göstermesin ya.
Siz oradaydınız o deprem anında.
Ailem orada. Ama onlar Bornova'nın daha bu tarafında oturuyorlar. Aralarında böyle yürüyerek 10 dakikada gidebileceğimiz o yıkılan depremde.
Evet, Manisa'da yaşıyorsunuz ama.
Ben Manisa'da oturuyorum ama ailem orada.
Evet.
Ablamlar falan.
Çok geçmiş olsun.
İşte tabii o üzüntüyü birebir yaşıyoruz yani. Allah başka keder vermesin. Ne diyelim çocuğum, Allah takdiri ilahi diyorum ama bazı şeylerde insanların bazı hatalarından kaynaklanabiliyor.
Biz hazırlıklı mıyız?
Kimseye bir şey söyleyecek durumda değiliz. Çok kötü günler yaşıyoruz. Allah kimseye böyle acılar göstermesin.
Ablacığım bu hatalar ne mesela? Biz ders çıkarmak adına.
Bu hatalar %80 kişilere dayanan hatalar. Tabii ki Allah'ın takdiri ilahisi. Kimse kaderini değiştiremiyor. Kaderler biliyorsunuz Allah'ın takdiri ilahisinde oluyor. Ama insanların da bazı konularda bazı maddi kazançlar sağlayabilmek için insanları böyle kötü yapıların içinde barındırmak bence çok çirkin şeyler. Gerçekten bakın, bizler de kooperatif evlerinde oturuyoruz. 30 küsur yıl oldu. Evet, belki bazı sorunlar yaşıyoruz ama böyle bir şeyde Allah kimseye yaşatmasın. Bu tür insanların cezalandırılmasını istiyorum. Hani bir daha böyle bir kişilere böyle bir iş şeyi vermesinler. Yapacaklarsa işlerini doğru düzgün, aldıkları parayı da helal olarak alsınlar lütfen. Bakın ben daha başka bir şey söylemiyorum.
Peki biz ne kadar hazırlıklıyız böyle depremlere veya daha büyük?
Hiç hazırlıklı değiliz. Bakın şu anda oturduğumuz 30 küsur yıllık bir kooperatif evindeyim ben. Hiçbir gün aklımıza geliyor mu? Gelsin bir inşaat şeyi, Binamızı kontrol etsin.
Test yapsın.
Depreme ne kadar dayanıklıyız veya herhangi bir şekilde ne kadar korunaklıyız diye hiç gelmiyor. Kapıyı açıyoruz, giriyoruz, yatıyoruz. Aa, sağ salim kalkınca Allah bize yardım ediyor. Allah, insanlar kendi kontrollerini aldığı müddetçe Allah da yardım ediyor insanlara.
Geçtiğimiz hafta İzmir'de bir acı yaşadık. Deprem Manisa'yı da derinden salladı. Bu deprem Manisa merkezde olmuş olsaydı varsayalım. Biz Manisa olarak depreme ne kadar hazırız? Binalarımız ne kadar dayanıklı size göre?
Bana göre hiç hazır değiliz. Hiçbir kimsenin bilinci yok ki abim bu konuda. Kimse bilinçli değil. Hiç de hazır değiliz. Binalarımız da o kadar dayanıklı değil yani.
Neden?
Vallahi yapıdan olabilir bu. Başka neden olacak abi? Çatlaklar çok oluyor mesela binalarda. Ha, diyeceğim bu depremde oldu mu pek olmadı ama var gene ne kadar olmasa var. Olan yerlerde vardır.
Test yaptırmayı düşünüyor musunuz yaşadığınız binalara?
Vallahi yaptırmayı düşünüyorum tabii ama buna öncülük yapmak lazım yani. Belediyenin veya baştan bunu bir şey yapması lazım ki. Yaptırırım tabii. Neye yaptırmayayım?
Şöyle bir durum var aslında. Bazen binalar çürük çıkmasına rağmen böyle gündemler de yaşadık, böyle sorunlar da yaşanıldı. Apartman çürük çıktıktan sonra bazı insanlar o evleri boşaltmamak adına diretiyorlar veya test yaptırmak istemiyorlar.
Ha, var. Var öyle. Onlar da var. Çıkar. Çıkmaz demiyorum. Çıkar ama vallahi ekseriyetle yani çıkanları mesela ayıracaksın abi. Yani 5 kişi mesela benim daire, benim blok 6 daire var. 5 kişi kabul ediyorsa bir kişi kabul etmiyorsa edecek. Çaresi yok. Buna öncülük olursa çok iyi olur yani. Sevinirim.
Siz ne hissettiniz? Bu deprem merkezi Manisa olmuş olsaydı 7 büyüklüğünde veya 7'den daha büyük bir depreme ne kadar hazırlıklıyız size göre?
Abi vallahi biz hiç hazırlıklı değildik. Bir an oldu çünkü beklemiyorduk böyle bir şey zaten. Ben kendim spor salonundaydım. Değişikti zaten. Ben baktım spor salonunda herkes dışarı çıktı bir an. Ampuller, Paris pazarı var karşıda. Ampuller falan sallandı. Ondan sonra biraz korku oluştu. Geceleyin falan yatarken de biraz korku oluştu. Yani hazırlıklı olmaya başladık, dikkat etmeye başladık.
Bina olarak ne kadar hazırlıklıyız?
Bina olarak şu an vallahi hiçbir hazırlık yapmadık. Hiçbir hazırlığımız yok.
Binalar dayanıklı mıdır sence bu?
Vallahi Manisa'da dayanıklı mı bilmiyorum da bizim bina da bayağı sallanmış annemin dediğine göre. Bayağı sallanmış.
Test yaptırmayı falan düşünüyor mu aileniz?
Efendim?
Test yaptırmayı, analiz yaptırmayı, bina ölçümünü yaptırmayı düşünüyorlar mı?
Vallahi apartman bir şeyler konuşuyordu kendi aralarında ama onu tam olarak bilmiyorum. Bina zaten biraz eski Manisa'nın binaları. Ondan dolayı bir yıkım gerekiyor herhalde.
Vallahi sağlam bina yapılması gerekiyor. Deprem öldürmüyor insanı, binalar öldürüyor yani.
Peki
İzmir'de gördük mesela. Yıkılan binanın yanındaki diğer binalar sapasağlam duruyor. Çürük yapılanlar yıkılıyor, göçüyor. Bu sefer insanlar ölüyor yani. Yazık, günah.
siz imara, müteahhitlere güveniyor musunuz?
Valla
Çünkü bazen malzemeden çaldıklarına dair bir iddialar ortaya atılıyor.
öyle duyuyoruz deniliyor ama nedir, ne derece doğru bilmiyoruz artık. Öyle bir şey de olmasa bu binalar böyle olmaz yani.
Evet. Peki siz binanıza test yaptırmayı bu olaylardan sonra düşünüyor musunuz? Test yaptırmanız durumunda varsayalım ki çürük çıktı. Boşaltır mısınız? Boşaltmanız için size nasıl bir şartlar oluşturulması lazım?
Boşaltmamız için bilmiyorum ki şartlar. O zaman biz nereye gideceğiz yani? Nerede kalacağız?
Bir güven ortamı istiyorsunuz.
Yani güven ortamı tabii şart. Yani.
Çünkü bazıları şey söylüyor, hani bina çürük çıkıyor ama bizim gidecek yerimiz yok diyorlar veya uzatılacak bir el yok diyorlar. Veya bazıları muhalefet oluyor, evlerin yıkılmasını istemedikleri.
Şöyle bir şey de var. Binaların altındaki kolonları kesip market açıyorlar, dükkan açıyorlar, iş yeri açıyorlar. Onlar da çok tehlikeli oluyor.
Önemli.
Bu sefer ne oluyor? Bütün yük kirişlere biniyor. Onlar da binaya dayanmıyor. En ufak sallantıda yıkılıyor yani. Kolonları kesiyorlar. Market açmak için labirent gibi binanın altı. Ondan sonra ne oluyor? Allah korusun bir deprem olduğu zaman böyle yıkılıyor işte.
Evet, bunlara da bir denetleme gerekiyor.
Tabii denetleme gerekir bunlara ki sıkı denetleme gerekir. Hem de bazı şeylere izin verilmemesi gerekir.
Ya hiçbir bina dayanıklı değil yani.
Neden?
İyi yapılmamış, iyi değil, iyi olmamış ondan yani. Hangi bina dayanıklı olabilir?
Peki siz binanıza analiz test yaptırıyor musunuz? Yaptırmayı düşünüyor musunuz?
Ya bizim ya gecekondu değil de yani hani kim yapacak yani kim yapabilir böyle?
Gecekondu mu? Ha, birinin öncülük etmesi gerekiyor. Öyle mi?
Yapamaz yani kimse yapamaz.
Peki varsayalım ki bir test yapıldı binanıza. Çürük verildi. Örnek veriyorum, varsayıyorum. Binayı boşaltır mısınız yoksa evinizde kalmayı diretir misiniz?
Mecbur boşanacak ya. Boşanır.
Çünkü bazıları diretiyor. Evim çürük değil, benim evim iyi sağlam deyip çıkmıyorlar.
Valla çürükse boşanır. Hiç lamı cimi yok.
Bu deprem olaylarında özellikle depremi yaşadığımız zaman insanlar test yapmasını, bu can kayıplarını gördüğü zaman bütün imkanları kullanmak istiyor. Ama ta ki bu ne zaman olaylar bittikten sonra hepsini unutuyoruz. Şimdi ben özellikle bu yapılan binaların malzemelerini çalmasalar, demirleri, bilmem işte şeyleri, kumu, sağlıklı kum kullansalar, Türkiye'de zaten deprem bölgesinin içindedir. Bunu biz Japonya gibi kendimizi artık alıştırmamız lazım. Ama bu can kayıpları olmadan yapacağımız binaları, test olaylarını ve sağlıklı bina yapılması daha güzel. Ama gel gör ki ben şöyle bir bakıyorum, kızıyorum yani böyle şeylere de. Geçen gün bu şey olaylarında bir virüs olaylarında bir demeç verildi.
Ben de buna katılıyorum. Devlet canla başla mücadele verirken sağlıkçılar, doktorlar, şimdi konumuz deprem ama insanlar buna duyarlı göstermiyor. Ne zaman? Hastalığa, virüse yakalandığı zaman o zaman bir bakıyorum ki işte bunları kullanın, bunları kullanın. Şimdi yapacağımız binaları sağlıklı bir bina yapsak, kaçak yapmasak, inşaatın malzemelerini hepsini kullansak. Ha şimdi malzemeyi çaldığın zaman bir bakıyorum bazı insanlar şunu diyor, devlet binalarında hasar daha çok. Şimdi devlet bu kişilerin başında duramaz. Buraya ne kadar ton demir vermiş? 5 ton. Bu 5 ton demiri kullanmıyor. Başındaki şirketler ne yapıyor bilir mi? Bu demiri çalıyor, öbür tarafından çalıyor, diğer tarafından çalıyor. O zaman bu ne oluyor? Devletin okulları, diğer işte devlete ait kurumlar, bakıyorum ki bu depremlerde hepsi çatlama yapıyor. Ben onun için buna karşıyım, özellikle özellikle duyarlı olmak lazım. Bu can kayıpları olduğu zaman depremde, virüste, diğer ne bileyim böyle toplum olaylarında unutmamamız lazım. Yani bunu mühim olan uygulamamız lazım. Bugün 100 tane can kaybı oldu, 1000'e yakın şey var, yaralı var. Allah'ım yani yemek saatinde de denk geliyor, çok üzülüyorum. Ha Türkiye canla başla bunlara yardım ediyor. Bir de üzüldüğüm nokta şu, bu insanlar hepsi bir kenetleniyor. Bir grup insanlar da var. Yapılan yardımları bakıyorum akşam medyada gördüm. Götürüp satıyor. Bu insanın, yani ben hayret ediyorum, bu Türk milleti olamaz ya. Yani bu insanlar bu acıyı çekerken, bunu yaşarken, biz az önce bak şimdi evimizdeyiz. Oradaki insanlar, bunu yaşayan insanlar, onlardan sormak lazım. Onun için ben sizlere özellikle özellikle medya olayları, böyle basın, bu kamuoyuna yansıtmanıza teşekkür ediyorum. İnsanlar bunu artık duyarlı olsun, yapsınlar, unutmayalım Allah aşkına ya.
Benim bu gördüğüm eskiye göre biraz daha iyi. Çünkü bu depremde eski sistemler olsaydı gerçekten kayıp daha fazla olurdu ve Manisa'da da dahi birçok bina yıkılırdı. Karaköy'de belki bilmiyorum haberci olarak haberiniz var mı? Orada birkaç binamız çatlak falan hasar meydana gelmiş. Eskiye bakıyor, onlar da eski bina tabii. İzmir'deki yıkılan binalar da eski bina.
Herhalde 30 yıla yakın yanlış olmazsam. Yeni binalarda çok şükür eskiye göre gerçekten şimdi çok daha iyi. Şöyle diyeyim kardeşime, abi demin bahsetti. Şimdi devletin yaptığı şeyler gerçekten bir de üstünde tam dört dörtlük takip eden olursa biraz daha sağlam olacak.